Atık projemiz var değerli arkadaşlar. Bugün burada yüz yüze olmamızdaki temel neden de bu zaten. Ee, Yenişehir'de çöplerin e, doğayı kirletmesini engelleyip aksine temiz bir çevre oluşturmak için e, bize kaynak sağlamasına yönelik bir işbirliği, bir yol arkadaşlığı yapmak üzere bir araya geldik. İçinde bulunduğumuz, yaşadığımız dünyanın e, çok da iyi bakıp e, ne diyelim koruyup kolladığımızı söylememiz mümkün değil maalesef. Biz e, bu dünyayı gelecek nesillere bırakırken belki de aldığımızdan e, daha e, negatif koşullarda devretmek gibi bir süreçle karşı karşıya kalacağız. Çünkü dünya sürekli yapılaşma, sürekli beton, sürekli sanayileşme, sürekli e, karbondioksit salınımı. Dolayısıyla bütün bunları engelleyici tedbirleri de almamız gerekiyor. Almanya'da kardeş kentimiz var. Oradaki Almanya'nın yeni şehri, bizim kardeş şehrimiz. Oraya bir ziyarette bulunduk. Ve o ziyarette e, bulunduğumuzda da şunu gördük ki e, kreşte başlatıyorlar. Yani sıfır atıkla ilgili eğitimi kreşte başlatıyorlar. Herkes e, çocuklarına o eğitimi orada veriyor. Bizim tabii böyle bir e, alanımız ya da hiç düşünülmediği için e, maalesef olumsuzluklar yaşıyoruz. Biz Yenişehir Belediyesi olarak, yani işe daha başlarken, biz göreve gelmeden önce dedik ki e, altı temel ilke üzerinde yönetimimizi e, sergileyeceğiz. Yönetim anlayışımızı altı temel ilke üzerine e, kurduk. Bunlardan en önemlilerinden bir tanesi ekolojiydi. Ekoloji, e, çevremize e, göstereceğimiz özen, işte temiz su, temiz hava, temiz gıda ve pandemide bize gösterdi ki temiz, bu saydığım niteliklerin olmadığı koşullarda hiçbir şeyin çok anlamı kalmıyor zaten. Sağlık, sağlıklı bir toplum ve onu destekleyen bahsettiğim unsurlar. Yani temiz hava, temiz su, temiz gıda e, çok gerekli ve diğerlerinin e, işte bir e, pandemide mazot sıkıntısı yaşamadık ama e, gıda sıkıntısı yaşayabildik. Yani toplum yaşadı.
Şimdi sürdürülebilir enerji politikalarını destekleyen iklim ve enerji için Avrupa Belediye Başkanlarını Sözleşmesi'ne biz imza attık Yenişehir Belediyesi olarak. iki bin yirmi yılında Türkiye'de bu sözleşmeyi imzalayan tek belediye biz olduk. Ve dedik ki biz e, karbondioksit ve diğer sera gazı emisyonlarını on yıl içerisinde yüzde kırk oranında azaltacağız ve yenilenebilir enerji kaynaklarının daha fazla kullanılmasını sağlayacağız. Yani e, enerjide yeni e, ve temiz enerji, ondan sonra daha yeşil bir yeni şehir ve e, daha az e, çevreye zarar veren bir yaşam şeklini e, önemseyeceğiz ve bu konuda çalışacağız. Biz on bin yüz seksen, e, yüz elli, yüz seksen altıncı biz olduk. yüz seksen beşti, yüz seksen altıncı biz olduk. Yani Avrupa'daki belediye başkanlarıyla birbirimize bu sözü verdik. Herkes yaşadığı kentte bu unsurlara dikkat edecek ve temiz bir dünyayı ancak bu şekilde var edeceğiz. Yeşil e, bina olarak nitelendirdiğimiz, LEED sertifikalı olarak yaptığımız gündüz bakım evi bu anlayışımızın, davranış şeklimizin bir özeti esasen. Ve biz bunu yaparak e, çevremize, bu alanda faaliyet gösteren, e, işte yapı imal eden unsurlara, müteahhitlere vesaireye e, örnek olduğumuzu düşünüyoruz ki bunun karşılığını gördük. Şu anda e, Yenişehir'de Türkiye'deki temiz enerjiyle beslenen en büyük site inşaatı Yenişehir'de temeli atıldı. Ee, Yenişehir sahilinde bir eski bina, elli altmış yıllık bir bina, önceden limon işleme tesisi olarak kullanılan bir binanın yıkılışında biliyorsunuz asbestin kullanımı e, iki bin on yılında yasaklandı. Ama eski binalarda asbestli ürün kullanılmıştı ve bu asbest havaya karışıyor. Ee, en büyük işte kanserojen e, ürünlerden bir tanesi. Ve biz de ne yaptık? Dedik ki bu binanın yıkımında asbestli bina yıkım protokolünün uygulamasını gerçekleştireceksiniz. Ve e, bu asbestli bina yıkım protokolünün uygulamasını orada gerçekleştirdik. Gerçekleştirdikten sonra da e, yirmi ton asbestli ürünü e, paketlettik. Özel zaten yıkımda e, o yıkım sürecini sağlıklı biçimde yönetecek özel giyimli işte insanlar tarafından yıkıldı ve e, paketlenerek yirmi ton asbestli ürün Ankara'da imha edileceği merkeze gönderildi.
Karbon salınımı noktasında daha temiz, daha yaşanabilir, efendim e, kirlilikle hiç e, doğayı kirleten unsurları azaltmış, minimize etmiş bir Yenişehir'i bir oluşturacağız dedik. Ve bu sözümüzü yerine getirmek, e, sözü verirken sizlere güvendim, e, Yenişehirli hemşehrilerime güvendim. İnanıyorum ki birlikte başaracağız.
Şimdi geçici atık depolama alanları kurulması gerekiyor sitelerinizde. Ve e, bu sitelerde kurulacak planladığımız e, atık geçici depolama alanları bu şekilde e, yapılar oluyor. Bu kafeslerle yerlerinizi e, yani uygun olan bahçenizdeki yerlere bu tip kafesleri yerleştirmek istiyoruz. Ve e, bu tip kafeslerin içerisinde de o görselde gördüğünüz şekliyle e, çeşitli ambalaj atıklarını ve diğer atıkları e, bir arada bulundurabileceğimiz bir ortamımız oluyor. Buradan sadece bu atık depolama alanından sadece ilgili görevliler sorumlu oluyor.
İlk solucan gübremizi de elde ettik.
Çok güzel.
Ee, çocukları buna teşvik ettik sitemizde. Çocuklar işte atıkları getirerek hem nasıl gübre haline dönüştüklerini görmüş oldu. Ve ağaçlara olan ilgisini de arttırmaya başladık böylece.
Çok güzel.
Ee, gübreleyip sulamalarına da imkan tanımış olduk böylece. Ee, sizin de buna ön ayak olmanız çok hoşuma gitti açıkçası. Bunu da kompost olayını da bekliyordum. Geri dönüşüm atıkların içerisinde onda var mı diye merak ediyordum.
Evet.
Ona da gelmiş olduğunu sevindim açıkçası.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Nerede depolayacağız? Tamam, sitenin sorumlu olabilir ama bununla ilgili bunu bahçede biliyorsun çocuklar orada oyun oynuyor.
Evet, bu bahçede olması gerekiyor inşallah.
Her bahçe ona göre planlanmıştır. Boş bir alan yok. Yani bununla ilgili böyle bir şey yaptığınızda bu sefer komşulardan bunu toplamama gibi bir eğilim oluşabilir.
Evet.
Çünkü e, bir görsellik oluşacak.
Hmm. Evet.
İster istemez istenmeyen bir görsellik oluşacak.
Evet.
Bunu iyi planlamak lazım diye düşünüyorum.